Orkun, vatandaş buradan çok iyi görünüyor. Yukarıdaki adam. Kanka bence bunlar daha başlangıç. Biraz bitince çeker.
Şunlar bir geçsinler.
Tamam.
Vallahi gurur duydum. Sakaryalı olarak gurur, gurur duydum yani. Ne güzel gösteriş de, gösteri de yapıyorlar. Sakaryalı olarak gurur duydum, ne diyeyim. Ya Türk e, Türk askeri, Türk pilot, pilotları her zaman gurur veriyor. Biz onlar için varız, onlar için. Her zaman onlar bizim, bizim için vardır. Sakarya, Sakarya'mız için, Türkiye'miz için. Onlar bizim gurur kaynağımız. Ama gökyüzünü şenlendirdiler. Allah razı olsun. Vatandaşlar burada herkes onu seyretti.